Selamlar arkadaşlar. Hepinize yepyeni bir Growtopia videosundan merhaba. Sizler de Birlik No Tax 50 dünyasında dilediğiniz gibi kasino oynayabilirsiniz. Ban yerse 51, 52, 53 diye devam ediyor. Zaten ekrana verdim. Ayrıyetten Instagram hesapları team.birlikgt'den de poster olmak isterseniz oraya ulaşabilirsiniz. Güncel linkleri de oradan takip edebilirsiniz. Şimdi gelin videomuza devam edelim. Arkadaşlar sizler de DL alıp satmak için açıklama kısmında benim referans linkimle hesap.com.tr'ye kaydolabilirsiniz. Kategorilerden Growtopia'yı seçtikten sonra burada Growtopia Gems var. Burada isterseniz Royal Pass veya Gem alabilirsiniz. Bir yıllık abonelik alabilirsiniz. Veya burada ilan pazarında kendi DL'nizi satıp kendiniz de buradan DL alabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde. Açıklamadaki linkten kaydolup burada kendi pazarınızı oluşturabilir veya buradaki pazarlardan satın alabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Bugün sizlerle beraber profit itemlarına bakacağız arkadaşlar ve neyi kaçtan alıp kaça satmak lazım, hangi itemlerden uzak durmak lazım, hangi itemleri kapış kapış almak lazım, yatırımlık itemleri vesaire hepsini göstereceğim arkadaşlar. Part şeklinde olacak. Hani başta düşük bütçeyle başlayalım dedim. İlerleyen videolarda daha yüksek bütçeli arkadaşlar için de gelecek ama şu da önemli. Şimdi senin DL'n çoksa bugün söyleyeceğim itemleri yine alabilirsin. Sadece ne olur? Az DL'si olan 3-4 tane alırken sen gidersin 20-30 tane alırsın gibi farklar olur. Onun haricinde bir sıkıntı olmaz yani, sen de alabilirsin. Sonuçta bu itemler herkese kar ettiriyor. Sadece parası az olana değil, parası çok olana da kar ettiriyor. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için sizlerden güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. 200 like'ı geçersek çok mutlu olurum ve bugün içerisinde 150 like'ı geçersek yarın da video gelecek. Bu da benden size söz olsun. Bir süredir video gelmiyordu. 8-9 gün oldu. Bazı işlerim vardı. Köyde falan çalışmam gerekiyordu arkadaşlar. Yani Berk abinizin tek işi Growtopia değil biliyorsunuz. Köyde gidip amelelik de yapıyor. Ne bileyim beton da hazırlıyor. Çimento da karıyor. Evde yapıyor. Beton da yapıyor. Tarla da sürüyor. Ağaç da kesiyor. Her şeyi yapıyor arkadaşlar. Her boku yaptık yani, bu hayatta yapmadığımız bir şey kalmadı. Şimdi gelelim videomuza ve şunu da söyleyeyim. Ortak bir dünya alacaktık hatırlıyorsanız. Ortak olmak isteyen vesaire diyordum. Almaktan vazgeçmiştik dünyayı. Ben de size dünyayı gösterebilirim o yüzden. Bu Degoest'te arkadaşlar. 10 BGL'ye satıyordu. Sonradan 9'a falan düştü ama ben almak istemedim. Yani ama biri almış arkadaşlar. Dünya satılmış. Görüyorsunuz bu owner yeni bir owner. Hatta design falan yapmış. Dizaynı da böyle değildi. Artık kaça aldı bilmiyorum. Muhtemelen 10 BGL'ye almıştır. Veya belki 9'a aldı. Onu da bilmiyorum. Ama bu şekilde yapmış. Muhtemelen gidip bu DQ'dan işte Daily Quest'i alıp burada vende koyup satmaya çalışıyor. Yani çok profitinin olacağını düşünmüyorum. Neden almadım bu dünyayı? Abi tutmayacağını bildiğim için almadım. Ama hani arada bir adam gelir, ventlere bakar. Hani birkaç şey belki satın alınır. Ama mesela buralara bak, hiç dolmuyor abi. Buralar dolmuyor arkadaşlar.
Bakıyorum boardlar falan boş. O yüzden bence alınabilecek bir dünya değildi. 10 BGL'yi hani vermek istemedim. Çünkü ortak alacağımız için hani sizin de içinde DL'niz olacağı için ben çok büyük risk almak istemedim. Kendi DL'm olsa alır mıydım? Belki alırdım. Belki. Şimdi bir ara dünyasına bakalım. Oradan da size itemleri göstereceğim. Ara dünyasında Geigerlerinizi arayabilirsiniz arkadaşlar. Geiger itemlarınızı burada satabilirsiniz. Ya bana güzel bir destek vermiş olursunuz açıkçası. Çünkü herhangi bir gelirim yok. Bari gelin burada takılalım. Bir şeyler yapalım. Bu benim Geiger'imde, bunu koymayayım. Tamam. Bu arada bedava D2A yapılıyor. Haberiniz olsun. Yani gelip burada arayıp ondan sonra tekrardan D2A yaptırabilirsiniz. Şimdi sata gidelim ve profit itemlarını göstermeye başlayalım arkadaşlar. Neden sata gidiyorum? Bu dünyayı sizin için hazırladım. Hani bazı arkadaşlar çünkü videodan bilmiyorum anlayamıyor. Ben de hani oyuna gir gözle gör tarzında bu dünyayı yaptık. Sat dünyasında sol tarafta itemler var. Burada sadece profit itemları olacak arkadaşlar. Sadece. Yani bu itemlerden herhangi birini aldığın zaman zarar etme şansın yok. Yani gidip çok pahalı kazık yemediğin sürece bu itemleri hani geri satamama şansın yok, öyle söyleyeyim. Bunların hepsi çünkü profit item'ı. Hepsi alınıp satılabilen itemlar. Kaliteli itemlar. Dandik item yok abi. Dandik itemları buraya koymayacağız. Yukarıya doğru çıktıkça fiyatlar artacak. Onu da ayarlayamadık. Aşağıdan yukarı gidiyoruz yavaş yavaş. Onu da zamanı gelince zamanla dolacak arkadaşlar buralar. Bakalım en son 10-30 DL arası kalmışız. Yani düşük bütçe, anladın mı? Düşük bütçe 0, 10. Şurada da 10-30. Bu videoda 0-30 DL arasını size göstereceğim. Güzel itemleri göstereceğim. Başlayalım. Pink Tiny Angel Wings. Gayet güzel itemdir. Bu arada bakalım bir şeyler yazmışlar mı? Mesela herkes bu demiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel item. Alıcısı var. İş yapıyor. Sizler de bunu tercih edebilirsiniz. Artık Tiny'den falan bahsetmeyeceğim. Hani bunlar oyuna yeni başlayanlar için. Ne bileyim Tiny Devil, Angel Devil, bunlardan bahsetmeyeceğim ama bütçen yoksa bunlardan alabilirsin. Bunlar yeni başlayanlar için güzel aktiviteler, güzel seçenekler. Ondan sonra gelelim Sadi Agent Ajan gözlüğü. Yani kısaca ajan gözlüğü abi. 160'a satan arkadaşlar. 160 VL bu arada. Güzel item, satar. Her yerde satar. CS'de de satabilirsin. Sat'ta da satabilirsin. Her dünyada satılır yani. Güzel itemdir. Cosmic Force çok güzel itemdir. Hatta Focus'a benziyor diye insanlar bunu alıyor. Ya Focus kadar güzel olmasa da fiyatına göre bence makul. 9 DL mi olması lazım? Ne kadar? 859 arası falan bir fiyatı var arkadaşlar. Olabildiğince ucuzdan almaya çalışırsanız hiçbir şekilde zarar ettirmez. Çok rahat da satarsınız. Bouncer set. Bunu zaten hani bayağı bir önce profit videosunda alıp satmıştım. 150 VL'ye mi 180 VL'ye mi ne alıp 350'ye mi 320'ye mi ne satmıştım. Yani iki katı profit etmiştim arkadaşlar. Aldığım fiyatın iki katına satmıştım. Çok güzel settir. Hem görünüş olarak hem de piyasa olarak alıcısı da vardır.
Kalitelidir. Tercih edebilirsiniz. Lembusa neymiş? Lembuvana. Pardon, Lembusa değil, Lembuvana Trident. Bu da kaliteli bir item. Hiç denemedim. Yani kendim satın alıp denemedim. Ama onun harici denedim itemi ama güzel item. Piyasası da var. Satanı da var. Alanı da var. Gayet güzel item. Fiyatı da artmış zaten. Bir ara 4-5 TL falandı. Şu an görüyorsunuz 900'e satıyorlar. 950 960'a satıyorlar. Bunu da uygun bir fiyattan alırsanız çok güzel kar edersiniz arkadaşlar. Diğer item Plov. Chicken Plov. Çok iyi item. Farm itemi. Hani insanların buna ihtiyacı oluyor. Gerçekten güzel profit bırakıyor. Otomatik bir şekilde seed ekebiliyorsunuz. Zaten bakın efekti olan itemlerin yanında böyle efekti de yazıyor arkadaşlar. Plant seeds automatically yazıyor, görüyor musunuz? Yabancılar için de böyle yaptık. İngilizce yazdık. Yani seedleri otomatik ekiyor. Farmerların vazgeçilmez itemlarından biri. Bunu da alıp satabilirsiniz. Var mı satan veya alan? Bakın buy diyor. Evet. Hatta iki kişi buy diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani alıcısı olan bir item. Aynı şekilde DCS farmer itemi. Yani farmer itemlerini böyle bir araya toplamışız burada. Bu da fazla blok çıkarttırıyor ağaç kırdığınız zaman. Bu da tabii farmerların vazgeçilmez itemi. Görüyorsunuz satanı var. Alanı da var. 480-485 civarı bir satış var burada board'da görüyorsunuz. Sizler de bu arada sattığınız itemler varsa sat dünyasında boardlara yazabilirsiniz. Eğer buradaki boardlarda değilse iteminiz, yani şuralara falan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada da board var. Yazın. Hani profit itemi ise sizin iteminiz de gelip buraya ekleriz, sıkıntı yok. Çünkü hani çok fazla profit itemi var ve buraya sığdırmamız da zor yani arkadaşlar. Şimdi hepsini okumayacağım. Hepsinden de bahsetmeyeceğim. Video çok uzamasın. Çünkü bunların hepsi karlı arkadaşlar. Hani bunlardan kar etmeme şansınız yok. Hepsini tek tek size söylemeyeyim. Gerek yok yani. Görüyorsunuz. Mesela şu üst kısımda Plate Design Board. Yok maalesef. Plate Design neymiş abi? Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum yani. Bakın Balrog var. Diamond Flash X var. Angesler var. Yani bunların hepsi kar ettiriyor. Ondan sonra Chimera Wing var. Çakma Phoenix Wing. Bu da güzel kar ettiriyor. Superstar Sneakers var. Ayağımdaki ayakkabı. Güzel kar ettiriyor. Katana var. Cursed Katana. Güzel kar ettiriyor. Bunların hepsi 0-10 DL arası bu arada. İlk 3 sıra 0-10 DL arası. Sizler de sat dünyasında bunlara bakabilirsiniz. Tek tek hepsini söylemeyeceğim. İtemlerin fiyatlarını da bilerek yazmadım arkadaşlar. Belki yazarım ama yazmama sebebim de şu. Zaten hani buraya 0-10 DL yazmışız. Değil mi? Yani bir item 0 demeyeyim de hani mesela Teen Angel'dan başlayıp 10 DL'ye kadar bu 3 sırada itemler var. Bilerek fiyatını yazmadık ki gelip dünyada karlı bir fiyata satın. Mesela örnek veriyorum. Sata geldin. Burayı tutturacağız bu arada sizlerle beraber. Destek olmak isteyen gelsin. Herhangi bir itemi göstereyim. Mesela örnek vereyim şu item. Bu item ne kadar? 5 TL falan arkadaşlar. Sen bunu 5 TL alacaksın. E burada 0-10 TL itemler diyor değil mi? Geleceksin burada sell 7 diyeceksin mesela. Sell 8 diyeceksin ve alıcı bulacaksın. Satacaksın, ondan sonra 2 TL 3 TL kar edeceksin. Bu dünyanın amacı bu. 0-10 DL arası itemler ama kesin bir fiyat yazılmıyor bilerek ki insanlar karlı bir fiyata alıp karlı bir fiyata satabilsin diye. Maksat satmak yani, adı üstüne sat. Bu kadar basit. Gel buradaki itemlere bak. İsimleri yazıyor zaten üzerinde. Hepsi kar ettiren itemler.
Kötü item yok. Zeus falan da var. Bak Zeus'u da koyduk. Harvest yaklaşıyor diye bunu burada tutmak istedim. Harvest'te Zeus'tan da güzel profit ediliyor. Harvest'te hatta belki sizlerle beraber şöyle bir 100 tane falan Zeus alabiliriz. Zaten fiyatı ne kadar oluyor? 7 DL mi? 8 DL mi ne oluyor arkadaşlar Zeus'un? Yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok da emin değilim ama 7-8 DL dersek 100 tane aldığın zaman zaten 7 BGL ediyor. 8 BGL ediyor. Çok bir şey değil. 100 tane Zeus alıp daha sonra satabiliriz. Bakalım. Uğraştırıcı ama belki yapılabilir ya. Belki uğraşılabilir. Ondan sonra Soul Binder var. Çok güzel kar ettirir. Haberiniz olsun. Bu çiçek şeyi de güzel. Kızların vazgeçilmez itemlerinden biri. Yani erkek kız karışık abi. Herkesin itemi var burada profit ettiren. Ondan sonra bakalım. Şu güzel Keteis. Bu da güzel. Celestial Lance. Yani bunlardan bahsetmeye gerek yok. Bunların ikisi de güzel itemler. Mesela bu eldiven 10 DL abi. 9 950 mi 10 DL mi ne? Yani tam sınırda kalıyor. 0-10 DL itemlerde. Güzel kar ettirir. Güzel itemdir. Gelelim buraya 10-30 DL itemler. T-Bob var. Guardian Pineapple var. Bak çok güzel kar ettiriyor Guardian Pineapple. Challenge Crown var benim kafamdaki taçtan. Bu da tam 30 DL sınırında. Yani 30 DL mi 29,5 mu öyle bir fiyatı var. Güzel kar ettiriyor. Bakalım aşağı. Seafoam Air. Bunları eski videolarda söylemiştim. Rift Cape, Shadow Crown, Dark Magic Katana, Intergalactic, bu staff bayağı şekilli şukullu bir staff. Ondan sonra TS, Twin Sword. Bunların hepsi güzel kar ettiren itemler. Dangares güzel item. Lightning Boots güzel item. Bu da güzel item. Yani kötü item diyebileceğim hiçbiri yok. Zaten kötü itemleri koymuyoruz. Şu Sargon da çok güzel item. Dragonic Crown da çok güzel item arkadaşlar. Hatta bu Manip itemi. Bunu alıp 200'e falan satmayı deniyorlar. 200 DL'ye manipliyorlar bunu. Yani toplamak isteyen toplayabilir. Bu arada sizle beraber yakında bir video çekmeyi düşünüyorum. Böyle değişik rare itemleri sizlerle beraber toplayacağız. Fiyatını arttıracağız. Daha sonra satacağız arkadaşlar. Bunu indolar yapıyor genelde. Hani indolar yapıp Türklere saplıyor veya başkalarına saplıyorlar. 5 TL'lik itemi alıp 30-40 TL yapıp saplıyorlar abi. Yani indolar yapıyorsa biz neden yapmayalım? Bunu da sizlerle beraber yapmayı düşünüyorum. Ben bir tane item söyleyeceğim videoda. Herkes gidip o itemden alacak. Alacağınız fiyatı vesaire de söyleyeceğim tabii. Zarar etmeyin. Çünkü videodan bir saat sonra bile itemin fiyatı fırlıyor. Ben dediğim için. Yani kitlemiz o yüzden sağlam arkadaşlar. Teşekkür ederim. O yüzden fiyat söyleyeceğim mesela. Örnek vereyim. Yani şimdi öylesine söylüyorum. Zeus'a gidin 5 TL'den alın diyeceğim. Herkes gidip 5 TL'den ne bileyim en fazla 500, 550, 600 VL'den işte Zeus alacak. Daha sonra bunun fiyatını 20-30 yapacağız. Bir de diyeceğim 30'dan 40'tan satın diyeceğim. Ondan sonra herkes 30-40 satmaya başlayacak. İtemin fiyatı yükselecek. Yabancıları kitleyeceğiz. Bunun alış fiyatını sadece biz bileceğiz. Videoyu izleyenler bilecek. Bizim takipçilerimiz bilecek. Satış fiyatını da yine aynı şekilde biz bileceğiz. Hep beraber kanalca, abonelerce kar edeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 4000-5000 kişi bu işi yaptığımız zaman düşünün artık oyunda Türkler ne kadar yükselir. Yani herkes DL'sini 2'ye 3'e katlasa muhtemelen böyle de birkaç video çeksek herhalde oyunun en zengin milleti oluruz.
Şu an Indolar bayağı zengin. Biz herhalde ikinci, üçüncü sıradayız. Ama bu sayede sizlerle beraber birinci sıraya yükseleceğiz arkadaşlar. Bunu da yapmayı düşünüyorum. Yapmamı istiyorsanız videoyu güzel bir like atın. Ben de güzel bir manip itemi seçeyim sizler için. Hep beraber kar edelim. Bu video bu kadar. Sat dünyasına gelebilirsiniz. Siz de burada itemlere bakmak için. Kötü item yok dediğim gibi. Hepsi kar ettiren itemler. Hani tek tek isimlerini okumam bence gereksiz. Gelip sen de bakabilirsin çünkü. Fiyatları da zaten üstünde yazmıyor bilerek. Ama hangi aralıkta olduğu yazıyor. Aynı şekilde sat dünyasının şu üst kısmına da çok güzel planlarımız var. Hani ufaktan bir spoiler vereyim. Banka yapacağız arkadaşlar. Growtopia'da daha önce yapılmamış bir proje. Grow Bank sistemi. Yani Grow Bank, Sat Bank, artık ne derseniz deyin. Banka sistemi olacak ve insanlar burada oyuna bile girmeden DL'lerini katlayabilecek banka sisteminde. Mesela 100 DL'm varsa 100 DL'ni bir ay içerisinde ne bileyim 120-130 olacak. Oyuna bile girmene gerek yok. Bu şekilde güzel bir sistem yapacağız. Onun için de tabi destek lazım. Güzel bir like lazım. Motivasyon lazım. 10 gündür falan video atmıyorum. Baya işte köyde çalıştık vesaire. Motivasyonum da düştü. Güzel bir like atın abi şu videoya da. Yarın da video atayım. Ne bileyim veya ondan sonraki gün de video atayım. Artık seriye bağlayalım tekrardan videoları. Bu şekilde Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Discord'a katılmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Sat dünyasına da gelip hani hiçbir şey satmıyorsan bile itemlere bakmaya gel. Ne bileyim burada sohbet et. Bir şeyler yapın yani abi. Şu dünyayı tutturalım sizlerle beraber. Herhangi bir gelirim yok. Zaten World'de vent bile yok. Hani kazanabileceğim bir şey yok. Bu şekilde ve mükemmel guildimize de katılmak isterseniz 4 TL verip girebilirsiniz. Şunu açayım. Aleykümselam. 10 arkadaşlar. Sizler de 10 numara olmak istiyorsanız 4 TL verip guildimize girebilirsiniz. Yerler tükeniyor. Bakalım 38 kişiyiz. 27 kişilik bir yer var. Hatta 2 kişi bilerek bırakacağım. 25 kişilik yerimiz kaldı. Katılmak isteyen 4 TL verip girebilir. Allah'a emanet. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Berk GT kaçar.